Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz, on dört yaşındaki bir kız çocuğu Hong Kong'un Tsim Sha Tsui bölgesinde bir karakola girer. İşkence yaptıkları genç bir kadının hayaletinin apartmanlarında yaşadığını ve peşinde olduğunu söyler. Soruşturma açıldığında polis bir kadının kafasının Hello Kitty deniz kızı bebeğin içinde doldurulmuş halde bulur. Polisler Tsim Sha Tsui'deki alışveriş merkezinin ortasında yer alan üçüncü kattaki daireyi araştırırken şok edici bir suçla karşılaşırlar. Dairede gizlenmiş bir ceset, buzdolabında saklanan iç organlar ve sökülmüş dişler bulunur. En çok şok edici olansa bir Hello Kitty içinde bulunan genç bir kadının kafatası olur. Kurban, Mei Pu olarak da bilinen Fan Man Yi isimli yirmi üç yaşında bir kadındır. Mei Pu, ailesi tarafından terk edildikten sonra yalnız yaşamaya başlar. on altı yaşına geldiğinde küçük kız, suç, seks ve çeşitli bağımlılıklar ortaya çıkaran maddelere başlamıştır. Hong Kong'un çeşitli semtlerinde çeşitli genel evlerinde çalışmaya başlar. Müşterilerin birçoğu Çin yeraltı çevresinin tanınan simalarıdır. Mei Pu bin dokuz yüz doksan yedi yılında çalıştığı genel evlerin birinde otuz dört yaşındaki Chan Man Lok ile tanışır. Mei Pu maalesef bir hata yapar, içinde dört bin dolar bulunan Chan Man Lok'un cüzdanını çalar. Parayı geri ödemesine, hatta on bin dolar faiz ödemesine rağmen Chan hala daha fazlasını istemeye devam eder. Mei Pu, Chan'ın talep ettiği ekstra on altı bin doların ödemesini yapamaz ve on yedi Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda Chan'ın arkadaşları Sin Chou ve Linguvil tarafından evinden alınıp ormanlık bir alana kaçırılıp defalarca tecavüze uğrar. Ardından bir apartman dairesine götürülür. Mahkemede küçük kızın anlattıkları herkesin kanını dondurur. Dayak sırasında Mei Pu gülecekti ve çok mutlu olduğunu söyleyecekti. Eğer yapmazsa dayaklar daha da şiddetli olurdu. Bazen plastikleri kadının çıplak vücuduna eritirlerdi. Onu direkt olarak yakarlardı. Ardından yaralarına küflü yiyecekler bastırırlardı. İşkence kısa bir süre sonra askıya alındı. Elektrik kablolarıyla kadını tavana bir kancayla bağladılar. İşkencenin durumu kötüye gidiyordu. Sonunda bir aylık işkencenin sonunda Mei Pu öldü. Banyoda bırakılmıştı ölü bedeni. İşkenceyle uğraşanlar ilk etapta ne yapacaklarını bilemediler. Ertesi gün Chan, Mei Pu'nun daha fazla tahrip edilmesi gerektiğine karar verdi. Kadının ölü bedeni küvete yerleştirildi ve parçalandı.
Kadının parçaları kokuyu kapatmak için kaynatıldı ve başı kesilerek Hello Kitty oyuncağın içine yerleştirildi. Mei Poo'nun gövdesinin birçoğu imha edilmiş olsa da polisler evde bazı kalıntıları bulmayı başardı ve davaya Hello Kitty davası adını verdi. Duruşmadan sonra üç adam ömür boyu hapse çarptırıldı. Küçük kız Fonka ise korkunç suçun içinde nasıl yer aldığı sorulduğunda "Onunla oynamak pek eğlenceli değildi ama yine de devam ettik. Yapacak bir şey yoktu çünkü" cevabını verir. Olaydan sonra Mei Poo'nun ruhuyla temasa geçmek isteyen birçok insan bu apartmanı ziyaret eder. Daireyi ziyaret eden insanlar özellikle mutfakta birçok mumun kendiliğinden yanıp söndüğünü söylüyorlar. Bu anlattığım olayı konu alan filmleri izlemek isterseniz videonun açıklama kısmına bakabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.